Yeşil, sevimli bir otomobil. Köpeğiyle yolculuk eden bir adam. Yol kenarında çimenler, çiçekler, ağaçlar. Procreate ile karalamalar yapıyorum. Bu videomuzda canlı yeşil tonları ağırlıklı renkler kullanmaya çalıştım. Renk seçerken doğaçlama davranıyorum. Ama sezgisel bir uyum yakalıyorum. Birbirine yakın tonları birlikte kullanıp arada kontrast renklere başvuruyorum. Dijitalde çizim yaparken renkleri sonuç görsel oluşmadan değiştirme şansınız oluyor. Ne yazık ki bu illüstrasyonu hazırlarken ülkemizde birçok yerde orman yangınları haberleri geliyor. Umarım gelecekte çocuklar yeşilin, doğanın önemini kavrarlar. Sanal atölyemde dijital içerikler üretmeye devam ediyorum. Görüşmek üzere.